Naz, önce şuna baksana.
Tabii.
Rıza aradı mı seni hiç?
Yok, aramadı. Ben de merak ettim ama.
Günlerdir haber yok. Arıyorum, telefonu kapalı. Tek iletişimimiz o. Yurdal böyle yapmazdı. İlla bir haber gönderirdi bana.
Meryem'den haber var mı?
Ertan istediğimizi yapmış.
E bir tehlike yok o zaman. Oh, çok sevindim ya. En azından abim mutlu olsun.
Derin de mutsuz.
Yalnız onun cezası bayağı ağır oldu bence. Düşünsene, sevdiğin adamı başka bir kadınla beraber görüyorsun.
Derinle empati kurma. Kurma. Aynı şey değil. Almışsın bunu. Vermemişsin belki.
Yarım kalmıştı ondan.
Yapma Naz. Allah aşkına yapma. Gitmiş bulmuş kendisi gibi arsız bir şey. Sen de burada üzül dur.
Ya gerçek sevgilisi o mu acaba dedim. Eski fotoğraflarında falan da yok. Üf, bilmiyorum, sosyal medya kullanmıyor belki de.
Sen bayağı stalklıyorsun yani. Hiç yakıştıramadım sana Naz. Olmuyor. Bak sana çok önemli bir hayat tavsiyesi. Lütfen kendi değerini o herifin sana verdiği değerle belirleme. Tamam mı?
Ben öyle her gün sevgili değiştirmiyorum. Zor beğeniyorum. Ama belli ki ben onu da becerememişim.
Hala mı Naz? Hala mı? Neler yaptı sana ya?
Ya baban katil değil deyip duruyorsun. O kadar kolay değil demek ki kabullenmek. Tülin, öyle demek istemedim. Özür dilerim Tülin.
Abinle konuşmanın vakti geldi.
Hayır, gerek yok. Hallettik, bitti gitti olay. Hadi lütfen.
Yok olmaz öyle. Sonra Savaş bana kızar. Bu kız bu hale gelene kadar sen neredeydin, ne yaptın der bana.
Tülin.
Durum nasıl? Babamdan bir haber var mı?
Yok maalesef.
Naz'ı aradım önce ama duymadı herhalde. O nasıl?
O da özlemiş seni. Uğrayacakmış. Öyle söyledi.
Tamam. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verirsiniz.
Tamam.
Ya çok teşekkür ederim. Bir tanesin sen.
Tamam, şımarma. Bak, gün sonuna kadar vaktin var. Arayacaksın, Savaş'a olanları anlatacaksın. Aramazsan ben arayacağım, ona göre. Tamam.
Bana bak, bu kızdan haber falan çıkarsa kendi başına hareket etmiyorsun, tamam mı? Bu sefer fena bozuşuruz.
Tamam.
Sen ne yapacaksın?
Vallahi her şeyden önce gidip bir üstümü başımı değiştireceğim. Leş gibi olduk. Keşke sen de yapsaydın o işi.
Doğru söylüyorsun ya. Leş gibi terledik koştuk. Neyse ben de Meryem'i alır eve geçerim.
Tamam abi, böyle şeylere gerek yok. Siz geçin eve, ben zaten Burcu'da kalırım.
Normalde bırakmazdım da şu durumda üstüne gelmeyeceğim. Sen bilirsin.
Sağ ol. Kitapta yazanlar gerçekti.
Nereden biliyorsun?
Çünkü şeyden sonraydı. Yani sizin bilmediğiniz bazı şeyler oldu. Abimden gizledik.
Ne gibi mesela?
Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. Sen de onu unut diyeceksin. Hatta belki polise git dersin. Tülin artık abinin duyması lazım dedi. Ki haklı da. Meryem, çok tehlikeli artık. Sadece benim için de değil, babam için, hepimiz için.
Naz anlatır mısın lütfen?
Abim duyarsa felaket olur.
Ne?
O yazdıklarının gerçek olduğunu biliyorum. Çünkü ben zaten elindeydim onun.
Elindeydim derken?
Anlatacağım. Ama abime sen anlatır mısın? Hani böyle yumuşatıp falan belki.
Olmaz. Bunu senden duyması gerekiyor. Ben böyle bir yükün altına giremem.
Meryem, lütfen.
Bak bir kardeşiyle arasına girdim zaten, öbürüyle de giremem.
Beni kaçırdı.
Ne? Nasıl?
Başıma vurdu. Yani öyle söyleyince kötü görünüyor biliyorum ama.
Sen de bunu benden gizledin.
Savaş.
Abi.
Berk dedim.
Abi öyle değil, başka bir şey var.
Senden artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Kim biliyor başka bu durumu?
Babam.
Babam mı?
Sana söylememizi istemedi. Tülin'le beraber kaldığı otele gittik. Sorduk hesabını gerçekten. Başka bir konu var.
Tülin de biliyor yani.
Sana söylememi o istedi. Çünkü işler çok değişti abi.
İşler asıl şimdi değişecek. Nerede o herif? Hangi otelde o gittiniz?
Savaş. Önce Naz'ı dinle, sonra karar ver ne yapacağına.
Hangi otel dedim? Söylemeyeceksin ha? Peki.
Savaş. Savaş dur, acele ediyorsun, yapma.
Abi bir dinle.
Ne zaman oldu bu olay?
Çok oldu, 2 hafta filan.
O zaman söylesen dinlerdim işte.
Savaş. Savaş nereye? Savaş.
Meryem hadi.
Heh Necmi. Geçen gün Tülin'le Naz'ı bir otele götürmüşsün. Nerede orası?
Delirtme lan beni! Söyle!
Ya Allah kahretsin, açmıyor işte ya.
Baban neden istemedi Savaş'a söylemenizi?
Onun yüzünden oldu çünkü. Abim oraya geliyor, çık hemen.
Ne oluyor ya?
Berk oteldeysen çık hemen.
Aç kapıyı! Aç kapıyı şerefsiz herif, aç! Sen Naz'ı mı kaçırdın lan ha? Naz'ı mı kaçırdın sen? Cevap ver!
Ben...
Bırak! Ne yapıyorsun? Bırak!
Senin ne işin var burada?
İyi misin Berk'cim?
Ne işin var burada?
Kardeşim o benim.
Sen mi taktın bunu Naz'ın peşine?
Saçmalama ya.
Savaş!
Karışma sen!
Bırak ya. Bir sargun şov daha işte.
Ulan senin...
Abi tamam.
Sen... Bu muydu senin sevgilin? Sen fırına geldin. Ne yapmaya çalışıyordun sen?
Bir dakika, bir dakika. Ne fırını, ne oluyor? Fırına mı geldi bu?
Evet, her gün poğaça falan almak istedi. Set met bir şeyler anlatıp durdu. Savaş!
Benim sevdiğim kadının etrafında durup ne yapıyorsun lan ha? Ne yapıyorsun?
Bırak!
Derdin ne lan senin?
Dur yapma, böyle olmaz.
Ya bırak, bilmiyorsun hiçbir şey, bırak!
Ha? Derdin ne lan senin? Ha?
Ya bırak! Biliyor musun sen olanları, bırak!
Babası gibi. Katil bu da.
Katil falan ne diyorsun lan sen?
Bırak! Babam babamızı öldürdü zaten, kardeşim mi öldüreceksin sen de Savaş?
Kemal amcayı, Kemal Bilen'i.
Abi tamam.
Sen bunu biliyordun, benden sakladın mı?
Savaş, baban duymanı istememiş.
Ulan.
Savaş!
Naz. Naz. O gördüğün hiç kimse.
Savaş! Savaş nereye? Savaş! Savaş! Savaş!
Berk!
Yurdal'a gidiyor.
Meryem.
Naz. Hadi, hadi. Nereye gidiyor?
Babama galiba.
Ya baban kaçak değil mi? Nereden bulacak?
Ya abim isterse bulur işte. O zaman Berk de bulur. Meryem bir şey yap. Nereye?
Tülin'e hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.